Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda etimek tatlısı yapacağız. O zaman yapımına geçelim. Ocağımızın altını yaktık. Evet, etimeğimizin şerbeti için 2 su bardağı toz şekerimizi karamelize hale getirene kadar ocağımızda karıştırıyoruz. Evet, şekerimiz eridi. Gayet güzel bir karamelize oldu. Şimdi 2 bardak toz şekerimiz vardı. 3 bardak da suyumuz var. Ocağımızın altını biraz kısalım. Suyumuzu ekleyelim. Evet, bu içerisindeki donan şekeri de yavaş yavaş çevire çevire eriteceğiz. Evet, şerbetimiz hazır artık. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Bir iki dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekletiyoruz. Evet, şimdi şerbetimiz hazır. Bir iki dakikada dinlendirdik. İlk sıcaklığı gitti. Şimdi etimeklerimizle buluşturma zamanı. Evet, şimdi de kremamızı yapmaya geçelim. Evet, etimeğimizin kreması için de malzemelerimiz 1 litre sütümüz var. 1 yumurta sarısı, 4 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı da toz şekerimiz var. Şimdi bunları tenceremize alalım.
Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ilave ederek karıştırmaya başlayalım. Evet, topaklanma kalmayana kadar karıştıracağız. Evet, şimdi ocağa alalım. Kremamızı ocağa aldık. Şimdi kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Kremamız kıvam almaya başladı. Şimdi kaynasın. Bir iki dakikada öyle kaynatacağız. Evet, kremamız 2-3 dakikada böyle kaynadı. Şimdi altını kapatacağız. Gayet güzel bir kıvam aldı. Altını kapatalım. Ve içerisine vanilin döküyoruz. Ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Evet, tereyağımız da içerisinde eridi. Kremamız gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi birkaç dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekliyoruz. Daha sonra bir paket kremayla bir pakette labne ekleyeceğiz muhallebimizin üzerine. Harika bir krema elde edeceğiz. Şimdi birkaç dakika bekleyelim. İlk sıcaklığı gitsin. Evet, şimdi bir paket krema ekliyorum. Ve bir pakette labne peyniri ekliyorum. Evet, şimdi kremamızı iyice çırpıyorum.
Evet, kremamız gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi etmeğimizin üzerine dökmeye geldi sıra. Evet, şimdi kremamızı dökelim. Evet, kremamız da tamam. Şimdi ganajımızı hazırlıyoruz son olarak. Evet, bir paket kremamızı biraz ısıttım ve içerisine 100 gram pul çikolata ekliyorum ve eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, çikolatalarımız da eridi. Şimdi ganajımız hazır.
Gerek kreması gerekse çikolata sosuyla harika bir pasta oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Etimek tatlımız hazır. Şimdi birkaç saat buzdolabında dinlendireceğim. Sizin eğer zamanınız varsa bir gün bekletirseniz tadı daha harika olacaktır. Şimdi doğru buzdolabına kaldırıyoruz. Evet, tatlımız afiyetle tüketilmek için hazır. Kalan malzemeleri de böyle kup bardaklara bisküvi ile hazırladım. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.